Ah ulan ah. Vallahi boşuna inat ediyorum. Ben de sendeki yetenek olacak. Ben gidip halde hamallık mı yaparım lan?
Ne yapacağım be abi? Mecburen ekmek parası.
Sen var ya, bir profesyonel olsan parayı böyle böyle doğrarsın. Boşuna uğraşıyorsun şampiyona falan. Ama işte nerede sende o akıl?
Abi benim elimde mi ya? Ben de istiyorum sağlam para kazanayım. Annemi kardeşlerimi yaşatayım. Ama kararı hoca verecek. O hala zamanı var diyor.
Yalnız Yaman Hoca'ya baksan zaman kanı gibi aksın gitsin. Evdekiler de bekliyor oğlum. Ha? Ekmek bekliyor, kömür bekliyor. Taş mı yiyecek evdekiler? Yaman Hoca mı gelip evdekileri ısıtacak?
Orası da öyle tabii.
Bak sen iste. Ben seni profesyonel yapayım. Üç ayda ilk müsabakana çıkartırım. Bir yıl içerisinde de kemeri alırsın. Oğlum senin sikletinde senin karşına çıkacak adam yok la dünyada.
Bilemedim be abi. Yaman Hoca'yla konuşsak, durumu anlatsak.
Oğlum sen he de Yaman Hoca'yı ben konuşurum la. Yaman Hoca bende.
Vallahi sağ olun hocam. Sayenizde çıktım.
Benim sayemde de içeri girdin. Doğru mu? Ya sen ne işsin? Ne çeşit bir delisin sen? Ya vurulsaydın ya ölseydin. Ya insan kendine bunu yapar mı?
Yapar hocam. Başka çaresi olmadığı zaman yapar. Ben sadece babamın kemerini kazanmak istiyorum şu hayatta. Ve bunu bana sağlayabilecek tek kişi sensin.
İyi düşündün mü? Ben miyim yoksa kinin mi? Sen kemeri falan istemiyorsun. Sen Kafkas'tan babanın intikamını almak istiyorsun.
Evet, doğru. Beni bu yola sokan kinim ve nefretim. Ama yoldan çıkmama engel olabilecek tek kişi de sensin hoca. Ben sadece babam gibi bir şampiyon olmak istiyorum. Sen olmadan da yapamam.
Peki Kafkas'la aynı çatı altında öfkene hakim olabilecek misin?
Onun için sadece bir temizlikçi demiştin. Bir temizlikçiyle aynı ringe çıkacak değilim. Ben sadece gerçek boksörlerle dövüşmek istiyorum.
Fırat'la Güneş nerede? İçeride mi?
Yoklar abi. Ee, Şahin'le Kadı abi var içeride.
Kadı abi. Kadı abi.
Zafer.
Ha, Zafer.
Senin yüzünden. Zafer abi bir saniye. Çık dışarıya. Zafer abi.
Şahin ne oluyor?
Ne bileyim vurdu indirdi ya Kadı hocayı.
Zafer abi.
Aynen öyle.
Oğlum ben size hep diyorum lan. Zafer abinin tersi büyük sıkıntı. Öyle güler yüzlü olduğuna bakma.
Yaman Hoca'nın oğlu işte.
Senin yüzünden güneşin nefesi kesildi lan. Sen de aldığın nefesle gittin rampayla beraber bize tezgah mı kurdun lan? Ha?
Gel. Sayın savcım, rahatsız etmiyorum inşallah. Beni hatırladınız değil mi?
Hatırladım, hatırladım. Şu yasa dışı dövüş davası değil mi? Buyurun.
Ne tezgahından bahsediyorsun sen ya? Oğlum benim hiçbir şeyden haberim yok. İki gözüme baksın haberim yok ya.
Dava dosyasında Zafer Günaltay'ın adı elebaşı olarak geçiyor. Ama inanın bana onun bu işlerle uzaktan yakından alakası yok. Elebaşı falan değil.
Kumara çağırdılar beni. Kulaksız aradı, kumara çağırdı. İki tane acemi gelmiş dedi. Gel şunları kopartalım dedi ya.
Elebaşı kim oluyor? Kim organize ediyor bu işleri?
İnanın bilmiyorum. Ama daha önce ifademde de belirttim. Çok para ihtiyacım vardı.
O yüzden gittim ben oraya. Sabaha kadar oradaydım. Yalan mı söyleyeceğim sana? Yalan mı borcum var? Ara sor lan. Ara lan. Ara!
Sadece tek bir seferliğine gittim dövüşlere. Zafer de benim en yakın arkadaşım. Hatta kardeşim ailemden biridir.
Eyvallah kulaksız. Eyvallah. Yok bir sıkıntı yok olur mu? Yok be oğlum ben bıraktım tövbeliyim bilmiyor musun? Neyse uzatmayayım hadi. Hadi tamam hadi. Görüşürüz.
Doğru muymuş? Ha? İnandın mı şimdi bana?
Şimdilik Kado. Şimdilik. İstiyorsan gel kamera kayıtlarına bak diyor.
Bizim adımız çıkmış dokuza, inmez sekize. Cin kadı, şeytan kadı. Ama bugüne kadar kimseye çarptığım da görülmemiştir ha. Tamam. Yolsuzuz, şekilsiziz. Ama şerefsiz değilim ben. Kaç yıllık arkadaşlarımı satmam ben, tamam mı? Satmam. Yaman Hoca'yla da konuştum. Gittim Kafkas'ta da konuştum. Gelip kendim gönüllü şahitlik yapacağım mahkemede. Kardeşlerimi tezgaha getirmişler diyeceğim. En fazla para cezası alırsınız.
Olmadığım bir hukuk profesörü kalmıştı Kado. Bir yumrukla onu da oldun. Ay maşallah sana.
Gözüm üstünde Kado. Gözüm üstünde.
Beni bu yanlıştan çevirmek, dövüşten vazgeçirmek için geldi oraya. Elebaşı falan değil. Alakası yok. Onun suçu değil bu. İnanın benim yüzümden oldu.
Yakalanan beş kişi Zafer'in elebaşı olduğuna dair net ifade verdiler. Ne diyorsun bu işe?
Onların derdi benim sayın savcım. Bana zarar vermek için Zafer'in üstüne oynuyorlar.
Bir yamuğunu daha görürsem seni ellerimle düzeltirim. Ellerimle.
Peki kim bu şahıslar?
Bitti mi?
Ha bitti ama vallahi ben de bittim. Bu ne canım, kırk tane ahiret sorusu sordular. Yok şöyle mi yapıyor, yok böyle mi davranıyor? Nereden bileyim ben? Senelerdir gördüğüm mü var sanki?
Anlaştığımız gibi ifade verdiniz değil mi?
Ha, pek iyi davranmıyor, ilgilenmiyor dedim. Arada azarladığını da söyledim. Yetmez mi?
Umarım.
Vallahi siz de verdiğiniz sözü unutmayın. Ben de bunu umarım. Hiçbir yerde adım geçmeyecek.
Ben dostlarıma verdiğim sözü unutmam Mücella Hanım.
Aa, biz dost muyuz ayol?
Sırrımı sakladığınız sürece evet.
Aa, vallahi benim ağzım mühürlüdür. Oldu o zaman. <laughs> Bitici.
Ee küçük şampiyon ne diyorsun? Bak evin içi çok güzel de bahçesi muhteşem. Tam bizlik değil mi?
Evet.
Beğendin mi yine evimizi?
Tuttuk mu şimdi?
Yani sen istiyorsan.
Peki sen istiyor musun?
Vallahi ben beğendim oğlum ya. Ha? Tam bize göre. E profesöre soralım bakalım beğenmiş mi? Bakayım. Hı hı. Bak beğenmiş.
Tamam.
Tamam.
Karar verdiyseniz
Kararımızı verdik. Tutuyoruz evi.
hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
İsterseniz böyle geçin oturalım. Gel bakalım Güneş.